Sen gidince bir günahı örtmeye koşuyordu milletim. Günahkarın elinde oyuncaktı devletim. Kanun nizam ne ola, hukuk köpek olmuştu. Apaçık bunca zulmü görmedi çoğu alim. Tarif etsem edemem, sığmaz bu satırlara. Yazılmadan kalmasın yaşanmış her hatıra. Sus desen de susamam, dilsiz şeytan olamam. İsyanım var zalime, saklanmış saraylara. Akla hayale gelmez zulümler sıra sıra. Bebekler annesiyle atıldı zindanlara. Gün yüzüne çıkmamış küfürler, hakaretler. Sevap diye dillerden döküldü birer nara. Hamileymiş, hastaymış, bebek olsan bana ne? Senden daha zararlı kimse olmaz ülkene. Kolay kolay ölmesen, sürün sürün öyle öl. Gömelim bedenini sarılmadan kefene. Hiç merhamet bekleme sen bu necip milletten. Meftun olmuş zalime bıkmadı zulmetmekten. Kesti senden selamı, döndü hemen sırtını. Vazgeçmedi yıllarca hizmete küfretmekten. Görmüyorlar bu zulmü, asla görmeyecekler. Sen ölmeden rahat yok, düşman olmuş sevenler. Düşmanlığın sebebi kin mi yoksa haset mi? Bu soruya cevabı mahşerde verecekler. Hizmet etmişsin güya altın bir nesil için. İnsanlıktan ziyade Hakk'a imiş hizmetin. Anlaşılmaz elbette cehalet ve gafletten, karanlığın bastığı bu son karakol senin. Seni öldürecekler, kefensiz gömecekler. Vatan haini bile ardından diyecekler. Sen gidince ardından bir karanlık basacak. Eyvah biz neler ettik, zalimler diyecekler. Dostların vardı hani, seni bir melek sanan, bir derdi olduğunda kapını hemen çalan. Hazırmışlar hepsi de taşlamak için seni, ne yaptığını bile bir defacık sormadan. Duyulmadık hakaret galiba hiç kalmadı. Ağaç kabuğu yiyin, sözü çok sıradandı. Sülük haşhaşi hain, terörist bile olduk. Çağları aşan zulüm bu zamanda yaşandı.
Hükmün çoktan verilmiş, asılmalısın hemen
Hakkın yok yaşamaya, ölmelisin tezelden
Bir nefes alman haram, bir kefen fazla sana
Ne diyeceksen dersin Rabbine sen hücrenden
Senden geriye kalan harap olmuş bir vatan
Necip millet denilen yazık koca bir yalan
Senden önce buradan insanlık gitti çoktan
Peygamberin yerine konuldu bir baş çalan.